İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Şiirlerle, şarkılarla, repliklerle, satırlarla karşınızdayız. Şehrin kırmızı kadife perdesi açılırken uzaktan bir yerden Çehov'un Nina'sının sesi geliyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Diyor. Bizim işlerde sahne olsun, yazı olsun, ün, yaldız, kurduğumuz hayaller değil, sabırlı olmak önemli. Buna iyice inandım. Kaderine katlan, inancını yitirme. Şimdi acı duymuyorum artık. Ödevimi düşündükçe hayattan korkmuyorum diye sesleniyor Martı'nın Nina'sı. Ve o esnada beyaz perdeye öyle bir hikaye yansıyor ki Nina'nın bir bildiği varmış dedirtiyor. Çünkü hikaye Adile Naşit'in hikayesi. Türk sinemasının unutulmaz ismi, popüler kültürümüzün tutkallarından Adile Naşit'in hayatını konu alan Adile filmi Cuma günü vizyona girecek. Çağan Irmak'ın yönettiği film dönemin Yeşilçam'ına da ışık tutuyor.
Zeynep, Pınar, Burcu.
Bir kuşak onun kahkahasıyla büyüdü.
Adile yeter Adile.
Sevginin, samimiyetin ve anaçlığın simgesiydi.
Ucundan ucundan yapmayın. Paralar bu herif hepimizi.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında henüz elli yedi yaşındayken hayata veda eden Yeşilçam'ın usta sanatçısı Adile Naşit'in hayatını anlatan Adile filmi vizyon için gün sayıyor.
Sevdiniz mi?
Yönetmenliğini Çağan Irmak'ın üstlendiği, senaryosunu Nermin Yıldırım'ın yazdığı film, Adile Naşit'in çocukluğundan itibaren zorluklarla örülü yaşamını ve milyonların kalbine dokunan hikayesini konu alıyor.
Bir ömür boyunca insan ilk aşkın tadını bulamaz.
Kendisini çok seviyoruz, çok duygusalız bu konuda ama film olarak hep onu anlamaya çalışıp biraz daha mesafeli bakmaya e, gayret ettik. Çünkü e, bu kadar çok sevdiğiniz birine güzellemeye döndüren bir film olsun istemedik. Her şeyiyle anlatmak istedik onun hayatını ve bu yolculuğunu ve sonuçta muhteşem bir kadın çıktı elimizde. Başkası yapsa kıskanacağım bir filmdi. O yüzden ben seve seve e, kabul ettim ve yaptım.
İyi aktris boyla posta değil.
Filmde Adile Naşit'e ödüllü oyuncu Meltem Kaptan hayat veriyor.
Bu bir gönül projesi dediğiniz, içinizi böyle gerçekten e, ısıtan ama aynı zamanda da e, korkutan, <laughs> tabii sorumluluktan dolayı bir teklifti. Filmlerini izledim. E, onun e, duygularını anlamaya çalıştım. O farklılıkları e, anlamaya çalıştım. O yıllar onu nasıl değiştirmiş? E, gülüşünün arkasında ne yatıyor? Haşır neşir oldum yani. Onu böyle içime almaya çalışıp onu anlamaya çalıştım. Empati kurmaya çalıştım.
Dönemin Yeşilçam'ına da ayna tutan film, Tarık Akan'dan Kemal Sunal'a, Münir Özkul'dan Müjde Ar'a pek çok usta sanatçıyı izleyiciyle buluşturuyor.
Münir Özkul gibi bir ustayı e, canlandıracak olmak gerçekten çok korkuttu beni. E, umarım altından kalkabilmişimdir.
Adile Naşit'in en yakın arkadaşlarından bir tanesi Müjde Ar'ı canlandırıyorum. Hayatının en önemli noktalarında hep onunla beraber. Ee, tabii ki de yani bir oyuncu için çok e, riskli, aynı zamanda çok heyecanlı ve çok önemli bir rol.
Artık hayatta olmayan biri izlesin diye yaptım.
Adile beş Aralık'ta vizyonda olacak.
Oğlum armağan ediyorum.
Sanatın herhangi bir branşında kayıtsız kalamadığımız ekoller vardır. Herkes bilir ki o ekollerin yapı taşı olmuş büyük isimlerde bir zamanlar çıraktı. İşte bu yüzden okul kapısından dış dünyaya henüz adımını atmış taze kanları yüreklendirmek, yüzümüzü geleceğe dönmenin olmazsa olmazıdır. Bu bağlamda Türkiye'nin yeni mezun genç sanatçılarını bir araya getiren kapsamlı platformlarından Base, dokuzuncu edisyonunu tamamladı.
Farklı disiplinlerde genç üretimler bir araya geldi. Beş günde on beş bin ziyaretçiye ulaşıldı. Türkiye'nin yeni mezun genç sanatçıları bir araya getiren kapsamlı platformlarından Base, dokuzuncu edisyonunu tamamladı. Bu yılın çerçevesini Sınırlar, Olasılıklar başlığıyla çizen Base, sanatın tarih boyunca sınırları sorgulamanın ve dönüştürmenin en güçlü yollarından biri olduğunu ve genç sanatçıların bu sınırlar arasında yeni olanaklar ürettiğini vurguladı. Bu yılın konuk ülkesi Romanya'dan son on yılda mezun olan on üç genç sanatçının seksene yakın eseri sergilendi.
Kültür hayatımızın her zaman kalbi şıkır şıkır Beyoğlu. E onun da değişmez adresi İstanbul Atatürk Kültür Merkezi. Yeni sezonda tiyatrodan baleye, operadan konsere kadar zengin bir programla sanatseverleri bekliyor. Sahnede La Bohème, Carmen ve devlet tiyatroları oyunları yer alırken özel müzik etkinlikleriyle sezon belli ki dopdolu geçecek.
İstanbul'da kültür sanatın en önemli duraklarından biri olan Atatürk Kültür Merkezi, yeni sezonda da zengin programıyla sanatseverlerle buluşuyor. Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında onlarca orkestrayı ve dünyaca ünlü sanatçıların sergilerini ağırlayan A K M, yoluna yeni eserler ve konuklarıyla devam ediyor. Bu eserlerden biri de dünya prömiyerini yapacak olan Medusa Operası.
Geçtiğimiz e, sezonda e, Gılgameş Operası e, ve Aspendos Uluslararası Opera ve Bale Festivali için hazırlanan Kuğu Gölü Balesi hemen e, sezon açılır açılmaz e, programlarımızda yer buldu. Ve şu günlerde Romeo Juliet Balesi buna ekleniyor. E, devamında hemen e, La Bohème e, Operası, Carmen Operası prodüksiyonları e, hemen İstanbul Devlet Opera Balemizin prodüksiyonları içerisinde Atatürk Kültür Merkezi'nde yer buldu. Ve yeni olarak da yeni prodüksiyonlar olarak da İstanbul Devlet Opera Balesi çalışmalarını hızla sürdürmekte. E, bunlardan e, birisi e, Edusa e, Operası olacak.
Bekler bir Dulcinea gönlünce herkesi.
Gergedanlar, Vanya Dayı ve Don Kişot başta olmak üzere pek çok yeni oyun sahnede olacak.
Tanrısal yüzü o gizli alemi.
Dale Wasserman'ın bin dokuz yüz altmış dört yılında kaleme aldığı Don Quixote oyununun e, tiyatral haliyle e, sahnelenişi e, burada yine e, Işıl Kasapoğlu'nun e, rejisiyle yer buluyor ve e, e, en önemli özelliklerinden birisi de tabii e, Don Quixote eserinin çok farklı versiyonlarını e, bütün dünyada e, izlerken e, burada daha farklı bir boyutuyla e, Zuhal e, Olcay'ın başrollerinde yer aldığını görüyoruz.
Atatürk Kültür Merkezi sahnesinde bu yılda müzik başrolde olacak.
Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Müziği Korosu'nun bu yıl e, ellinci yıl kutlama e, etkinlikleri kapsamında çok özel konserleri olacak. Cumartesi sabahlarının vazgeçilmezi, hatta klasiği haline gelen kahve konserlerine yer veriyoruz.
Yazar Mine Kırıkkanat'ın Bit Palas romanı nedeniyle Elif Şafak'a karşı kazandığı intihal davasında yeni bir gelişme yaşandı. Kitabı okurla buluşturan yayın evi Doğan Kitap, Mine Kırıkkanat'ın mahkemenin kararını Yargıtay'a taşıyacağını duyurdu.
Edebiyat dünyasının gündeminde intihal tartışmaları var. Yazar Mine Kırıkkanat, Bit Palas romanı nedeniyle Elif Şafak'a açtığı intihal davasını kazanmıştı. Kırıkkanat, kitabın kendi yazdığı Sinek Sarayı romanından alındığını savunmuş, mahkemede yüzde beş oranında benzerlik olduğunu belirterek intihal kararı vermişti. Kitabı okurla buluşturan Doğan Kitap'tan karara ilişkin açıklama geldi. İntihal iddiasını kesin bir dille reddeden yayınevi, mahkemenin kararını Yargıtay'a taşıdığını duyurdu. Yapılan açıklamada kararın dayanaksız ve edebiyatı zedeleyen bir yaklaşım olduğu savunuldu ve mahkemenin ortak kelimeler ve genel temalar üzerinden intihal kararı vermesi abes ve komik olarak nitelendirildi.
Edebiyat konusunda yetkinliği belirsiz bir kişinin tartışmalı raporuna dayanarak ilk mahkemenin verdiği hukuk dışı kararı tamamıyla reddediyoruz. Bu karar hiçbir hukuki, edebi ve vicdani kritere uymamaktadır. Bu haksızlık karşısında üst mahkemeye gerekli itirazımızı yaptık. Yazarımızın haklarını, edebiyatı ve hakikati sonuna kadar hukuk yoluyla savunacağımızı tüm edebiyat severlerle paylaşıyoruz.
Doğan Kitap kararın bir linç kampanyasına dönüştüğünü belirterek haklarında verilen maddi ve manevi tazminat kararı talebini de reddetti.
Herkes için adalet sloganıyla yola çıkan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali, Beyoğlu Sineması'nda düzenlenen törenle sona erdi. Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması En İyi Film Hartum'a, Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması Jüri Özel Ödülü ise Kapana Kısılmak filmine verildi. New York Eleştirmenler Birliği en iyi filmi seçti. Biliyorsunuz bu ödül Oscar'ın da habercisi sayılıyor. Eleştirmenlerin seçtiği film Gotham ödüllerde de zirvede yer aldı. Kendi ülkesinde hapis cezasına çarptırılan bir yönetmen de yılın en iyileri arasında gösterildi.
This is Bob Ferguson. I was a part of the French seventy-five.
ellinin üzerinde gazeteci Manhattan'da toplandı. New York Film Eleştirmenleri Birliği iki bin yirmi beşin en iyi filmlerini ve performanslarını seçti.
Manolya ve Kan Dökülecek filmlerinin yönetmeni Paul Thomas Anderson'ın uzun bir aradan sonra çektiği Savaş Üstüne Savaş isimli filmi en iyi film seçildi.
From a whole line of revolutionaries.
Leonardo DiCaprio'nun başrolünde yer aldığı filmin yardımcı oyuncusu Benicio del Toro da eleştirmenlerden tam not aldı. Oscar'ın habercisi olarak görülen bu seçimlere göre en iyi erkek oyuncu ödülünü bu yıl DiCaprio değil, The Secret Agent filmindeki performansıyla Wagner Moura alacak.
Eu tua mensagem de morte.
Görünmez Kaza filmiyle Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülü kazanan İranlı yönetmen Cafer Panahi, ülkesine karşı propaganda faaliyetleri yürüttüğü gerekçesiyle bir yıl hapis cezasına çarptırılsa da New Yorklu eleştirmenlerden yılın yönetmeni unvanını kazandı. otuz beşinci Gotham ödüllerinde de benzer sonuçlar yaşandı. Paranoyası sebebiyle kızı Willa ile birlikte medeniyetten uzak bir hayat süren eski devrimci Bob'u merkezine alan Savaş Üstüne Savaş en iyi film ödülünü alırken, Cafer Panahi filmi Görünmez Kaza en iyi uluslararası film, en iyi özgün senaryo ve en iyi yönetmen olmak üzere üç ödül kazandı.
Star T V'nin en sevilen dizilerinden Kral Kaybederse de final yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta final yapacak dizinin dün akşam yayımlanan son bölümü yine nefes kesici anlara sahne oldu. Dizinin başrol oyuncusu Halit Ergenç performansıyla sosyal medyada trendlere girdi.
Bazı oyuncular rol yapar, Halit Ergenç rolü yaşar.
Gerçekten çok zor. Senden ayrılmak çok zor.
Bir insan tek bir karakterle izleyiciye onlarca duyguyu aynı anda nasıl yaşatabilir ki?
Annemi hem seviyordum
Oscar verseler az kalır bu performansa.
hem de nefret ediyordum ben. Aynı yere geri, geri sar, bir daha dön.
Narsist bir insanla dahi izleyiciye empati kurdurabilmek muazzam bir başarı.
Ne olur beni buradan al, evine götür. Tamam mı?
Resmen bitmesin diye dua ediyorum.
Kenan Bey!
Bütün bu güzel yorumlar ve alkışlar Halit Ergenç'e.
Şifa bulmuşsundur inşallah. Buldum buldum.
Ergenç, Star T V'nin çok sevilen dizisi Kral Kaybederse'de canlandırdığı Kenan Baran karakteriyle her geçen bölüm daha da yıldızlaşmaya devam ediyor.
İyi ki geldin Handan. İyi ki geldin.
Dün akşam yayınlanan yeni bölüm sonrası Halit Ergenç, olağanüstü performansıyla yine sosyal medyada trendlerde yer aldı.
Şimdi de üç peynire geçeceğiz. Kapalı kıymalıyı kapatıyoruz.
yirmi dokuzuncu bölümde Semra'nın evi tamamen boşaltıp kaçmasıyla hayatının en ağır darbesini alan Kenan Baran, önce çaresizlik içinde İsmail'in evine sığındı.
İçinde maydanoz.
Ya bırak bırak. Kafa bu kafa. Bu kadar yüksek sesle televizyon izlenmez.
Bırak. Ya
Benim evim burası, istediğimi yaparım, tamam mı? Bırak.
İsmail ve Ayşe tüm iyi niyetleriyle Kenan'a yardım etmeye çalışsalar da evde sürekli huzursuz olan ve tartışma çıkaran Kenan'ın kalp krizi geçirmesi bölüme damga vurdu. Handan'ın Kenan'ı hastanede ziyaret ettiği sahnede izleyiciler gözyaşlarını tutamadı. Kenan Baran'ın Handan'dan çaresizce yardım istediği dakikalarda izleyiciler Halit Ergenç'in oyunculuğuna bir kez daha şapka çıkardı.
Handan. Sen Handan'sın. Ben Kenan'ım. Biz ayrılamayız. Yapma ne olursun. Lütfen gitme. Bak ağlıyorsun. Seviyorsun beni, ne olur bırakma.
Hastanede tedavi görmeye başlayan Kenan Baran için zorlu bir dönemin kapıları aralanmış oldu. Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı eserinden televizyona uyarlanan, başrollerini Halit Ergenç'le birlikte Aslıhan Gürbüz ve Merve Dizdar'ın paylaştığı Kral Kaybederse önümüzdeki hafta otuzuncu bölümüyle final yapacak. Şimdiden büyük heyecan yaratan dizinin finali dokuz Aralık Salı akşamı yirmide Star'da.
Gelin kırmızı kadife perdemizi müzikle kapatalım. Madonna, Julio Iglesias, Depeche Mode, Bee Gees gibi isimlere yaptığı remixlerle tanınan seksenlerin o unutulmaz ritim ve melodilerini günümüze taşıyan Yunan asıllı D J ve prodüktör Dim Zach, şimdilerde popüler müziğimizin büyük ismi Nilüfer'e yaptığı bir remixle gündemde. Nilüfer'in bin dokuz yüz seksen dört albümünde yer alan Çetin Akçan'ın sözlerini yazdığı bir Selmi Andak bestesi olan Olmaz Olsun şarkısına yapılan bu yeni versiyon sosyal medyada büyük ilgi gördü. Biz de o şarkıyla günü noktalıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Kayboldular birer birer.
Sorma nerede ümit veren sözler, anlamsız artık tüm kelimeler. Ne heyecan kaldı ne de bir heves. Olmaz olsun terk ettiler birer birer. Olmaz olsun gökyüzünden indirdiğin yıldızlar. Olmaz olsun gün doğmadan getirdiğin sabahlar. Olmaz olsun yeter artık dinlediğim yalanlar. Olmaz olsun. Olmaz olsun gökyüzünden indirdiğin yıldızlar. Olmaz olsun.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.